Hepinize merhaba arkadaşlar, newdaynewgame'e hoş geldiniz.
Hey, hey, hey.
Bugün yanımda şu var. Ay, şu değil. <laughs>
Hey.
Bu yok yanımda. Enes'in sesi var. Bir de Atınç var.
Evet.
Bu bir bufalo taşacak.
Evet, hazır mıyız beyler?
Hazırız, hadi ortaya koş.
Herkes ortaya, Allah Allah Allah.
Bu bir prezervatif reklamıdır. Kaç kaç kaç.
Tövbe tövbe.
Sus lan.
Baturay,
Aa, kutsal, kutsal stick. Kutsal stick var elimde.
Baturay arkandayım.
Enes.
Pem, pembe bir tilki de arkandan seni izliyor. Bir de
Dın dın
Gay bayrağını gördüğümü
turuncu
dın dın
gidiyorum.
turuncu tilki de var.
dın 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 dın.
Bunlar takım.
Dın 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 dın.
Ben de gay bayraklı birini gördüm, onu takip ediyorum.
Dın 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 dın. Gay değil o. Eşcinsel. Enes tut.
<laughs>
<laughs> Enes.
Aa, adam aldı. Ver o kılıcı. Heh. Ejder Kaya.
Taş kılıç, taş kılıç, taş taş taş. Taş kılıç buldum.
Bunların hepsi Türk lan.
Abi bana vurmayın, Türk'üm. <laughs> Herkes Türk oğlum zaten.
Nereye Batu? Bizden mi?
Ha! Dalıyor adama, adama dal Baturay. Öldürecek beni.
Neredesin? Sandık var, daha önemli.
Daha demin kılıcı verdiğin yerde.
Where is my socket?
Aa, adamı yumruklayarak öldürdüler lan.
<laughs> Oğlum o ordumuz var lan, Türk ordusu var bir zahmet.
Manyaklar.
Neredeler? Dur.
O Iron Set adamı yumruklayarak paramparça ettiler.
Neredesiniz? <laughs>
Arkada Egbe var. Hop. Oba.
Yürekli. <laughs>
Oba. Salak. <laughs> Where is my socket? Ne? Where is my socks?
Iron, Iron Set'li adam paramparça ettiler. Helal olsun sana Baturay geldi. Bunlar benimkiler.
Selamun aleyküm. Allah, ben korktum lan. <laughs> O yüzüme yürüyorlar. Kılıcı olmayan alsın.
Kılıç.
Olmayan birbirine versin. Kılıcı.
Ben paylaştıkça çoğalır.
Oğlum biri iki kişi aldı, bak bu adamın kılıcı kalmadı. Ejdercan hem de.
Adama kılıç atın. Ejdercan.
Kocaman bir ordumuz var.
Benim de bir kişilik bir ordum var. O da beni terk etti şimdi. Beni niye terk ediyorsun ya?
Ejdercan'a kılıç atın.
Oha, şu arka aşağıdakiler siz misiniz?
Aha Noxtro gel kardeş,
Evet.
Siz yaz atınca vurmayın yaz, ondan geleceğim hadi.
sen de bizden ol. Hayır <laughs> Atınç gel aramıza gel.
Bir geldiğim gibi bana vururlar, öldürürler beni.
Dövsünler seni. <laughs>
Al iki ayrım diyor.
İki irom.
Ice Weather'ı dövün.
Niye sessiz söylüyorsun salak? <laughs>
<laughs> Beyler dalıyoruz. Aha adam geldi.
Allah.
Hücum.
Biziz o salak.
Molson. Molson bize dalıyor. Molson öldürecek beni. Ah. Molson arkada. Arkada Molson.
Oğlum biri bir herkes karambole girdi lan.
Nerede lan? <laughs> Ne oluyor?
Millet birbirine vuruyor.
Ne oluyor lan? Bana ne vuruyor?
Dalıyor. <laughs> Savaş çıktı.
<laughs> Sakinleşin. Tamam sakin. Salak Atınç biz milleti dövüyor ya.
Lan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Salak. Oğlum. <laughs> Neredesiniz?
Çok fena karambol çıktı, Atınç milleti öldürdü salak ya. <laughs>
Ne bileyim, adam önüme çıktı birden.
Benim Mike.
Durun.
Enes şeydekini yapalım. Hani şuna dalın yapıyorduk ya.
Beyler diamond bana at, ona değil. Bana.
<laughs> Atlayıp sizi öldürdü. <laughs> Ya, yapacağın, söyleyeceğin yalanı ben.
Evet. Diamond.
<laughs> Enes onun için seni öldürebilirim biliyorsun.
üç tane diamond'ım oldu.
Enes bak elimde ne var.
Sikerim seni.
Ben de değil salak Baturay'da.
<laughs> Tamam.
Kaç. <laughs> Ortayı bulmam lazım harbiden ama ha.
Tamam gel göstereyim.
Cidden yalnız üç tane diamond'ım var. Kılıç yapacağım.
Seni yerim. O diamondlar bana gelecekti.
Hadi. Gel.
Gel buradan.
Nereden? Buradan mı?
Soldan. Ortada crafting table yok ki.
Ortada bir şey yok.
Aa doğru lan. Nereye gideceğiz?
Ben biliyorum kral.
Ama ya, yan tarafta var, gel. Gel.
Sana şey al al, chain bot atayım al. Ondan sonra taş kılıcı olmayan varsa taş kılıcı atayım etrafa.
Bana zırh atsana. Bana zırh at.
Al şu ladder'ı. Hop tut. Heh. Sonra taş kılıç dağıtayım millete. Sonra ditmeçte işimiz zorlaşsın.
Al. <laughs>
<laughs>
Verme oğlum kimseye. Al. Atış nerede lan?
İki tane adam gördüm, onları öldüreceğim.
Tek başına mı?
Crafting nerede?
Salak
Yardım edin bana.
Orada sonda.
öldüm.
Gel.
Öldüm öleceğim. Kaçıyorum.
Gerizekalı.
Bıraktılar peşimi.
<laughs> Millete geldin saldırdın, karambol çıktı zaten.
Herkesi öldürdün lan.
<laughs> Oğlum ben bir kişiye yanlışlıkla vurdum.
Ordumuz vardı.
Baturay bana Baturay çubuk versene bana.
Ordumuz vardı, üç kişi kaldı lan. Çubuk bende yok ki.
Oğlum ben bir kişiye yanlışlıkla vurdum. Sonra diğerleri birbirine vurmaya başladı. Sonra
Yoksa nasıl kılıç yapacağım?
Bilmem, belki birinde vardır.
bende var.
Çubuk verin.
Lan.
Çubuk çubuk. Çubuk.
Çubuk.
Dik.
Çubuk yok mu?
Sal çubuk.
Çubuk ver.
Çubuk lazım lan.
Çubuk.
Çubuk.
Versene lan.
Çubuk.
Seni yerim. Bak bunu bence bunu yiyelim.
Çubuk at.
Aha çubuk.
Hop çubuk. Bana ver.
Bana da ver.
Bana ver. Gelmedi. Bana geldi.
Bana da ver.
Bir tane var. Ay iki tane var. Atarım şimdi, dur.
Ver. Yem var çubuk.
Aa, Imperial diye bir adam bana doluyor. Dalma yavşağın oğlu.
Aha kask. Lan.
Aa bizden değilmiş bu. Kaç! Aa, aa, öldüm.
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Baturay çubuk ver.
Manly noises.
Ben de bizde değil, yumruk atıyordu. Bizde zannettim.
Baturay çubuğu ver.
Tamam dur.
Çubuğu ver.
Sakin ol. Al. Where is my sock? Socks? T R.
Asiktir, öldürdüğüm adam yazıyor.
Noxtro.
Ben Oli'yi öldürmüştüm. Oli yazı yazıyor. Ben yazmam yazıyor.
mister Buddles. Bence bu adam Türk değil.
Kill him.
Ay Türk Türk.
Dur lan salak.
Türk.
<laughs>
Bu adam Türk değil.
<laughs>
Sikerim. <laughs>
Belki adam bizi burada... Türk müsün? Cevap ver köpek.
Evet.
Aa öldü. <laughs> O adam bence bizim dostluğumuzdan faydalandı. Türk değildi.
Evet.
Türk'üm abi.
Bizim ana bacı sövüyordur işte.
<laughs>
<laughs>
<laughs> altmış Türk'üm mü yazdı?
Evet.
<laughs>
Türk'üm abi yazdı.
Tüh be. Yazık oldu adama.
Ne yazdı?
Türk'üm abi. Oğlum o adam bana da yazmıştı Türk'üm diye. Ben çünkü o adamı sormuştum. Türk müsün? Ağzına sıçarım diye.
<laughs>
<laughs>
Hadi, hadi birilerini dövelim bak.
Bence Noxtro Türk değil.
Ne yapacağız? O da Türkmüş. Ne yapacağız?
Evet, Where is my stocks? T R yazıyor.
Oğlum, o da Türk.
Bence bu Türk değil.
<laughs> Oğlum bizim bir kocaman ordumuz vardı. Altın yedi hepsini. Oha.
<laughs>
Gelin lan.
Şurada isim, isim var lan orada bir sürü.
Oğlum adamlar biri bana kılıçla daldı.
Üç kişi var ya.
Taş kılıç iron set, adamlar yumruklayarak parçaladı herifi.
Enes üst kata gel.
<laughs> Oğlum o
Arkandayım.
Iron set adam var.
adam öldürdü beni. Yavşağın oğlu o adam öldürdü.
Bu mu öldürdü seni?
Aynen Imperial bak. Imper almış.
Nerede şu anda o?
O çıkıyor yukarı
Üst kat.
Oha.
çıkıyor. Merdivenleri yaka yaka çıkıyor it.
Köşede bekliyorsa söyle bak, köşede duruyorsa.
Çıkıyor yukarı çıkıyor.
Köşede durduğunda söyle.
Şimdi, şimdi yukarıda durdu.
Ben görüyorum.
Enes dur, aşağı atar, aşağı atar.
Yerde ok yerde ok yerde bekliyor.
Adı gözüküyor oğlum. Allah!
<laughs> Öldü.
Salak dedim sana.
<laughs>
Allah! <laughs> Ben yaşıyorum.
Tam da tam
Ben yaşıyorum.
tam da pointi vermiş daha Enes'e adam. Adam
Noxro'ya saldırıyor adam. Baturay çık yukarı.
bu adam ne diyor? O gerçek Enes değil diyor.
Mal. <laughs>
Ben o adamın ya o adama bulaşmam bir daha. Korkuyorum.
Ay Verizma'yla öldürdüler ki adamın ağzına verdiler.
Pantolon.
Verizma yaşıyor mu?
Evet hepsi yaşıyor. Noxter öyle Verizma'yı adama verdi.
Ha iyi tamam.
E,
Ha iyi tamam.
<laughs> Alt, kat, alt katınızda adamlar var.
yerde Iron kılıç var salak alsana. Bofe. Yerde Iron kılıç bıraktı adam ya.
Benim bir ismim var.
O benim kılıcım. <laughs>
Gelin kardeşlerim. Oha beni tokatlayacak bu, vuruyordu bak. Kılıcı havada kaldı. Hadi gidelim. Düş önüme. Dur dur bekle bekle. Sana.
Alt katta adamlar var hadi.
Oha sete bak.
Alt katta değil. Spam'da bir tane adam var. Iron set neredeyse.
İşte spamda iki kişi var
Aşağıda
Bak biri Iron set zaten.
hadi.
iki kişi var aşağıda.
Spamda aynen aşağı inin. Alt kata inin sonra. Adam dört vs bir yazıyor yarım saattir direniyor size <laughs> söyletmek için.
Burada kılıç var. Iron kılıç. Gel lan.
Benim de o.
Al işte.
Bu benim eşyalarım. <laughs>
Çocuk benim.
Al şuradan kılıcı al.
Atladı herif aşağı. O kılıç benim. İyi çık. Ex Excalibur o.
<laughs>
Excalibur.
Crafting gelmiş.
Allah! Aşağı
<laughs>
Düştü adam <laughs> düştü.
atlamış manyak. Çı çılgın ya. <laughs>
Cem'in öyle bir esprisi var. <laughs> Adamın adı Mehmet. Oyundaki adı Excalibur <laughs> otuz beş falan. <laughs>
Nereye gideceğiz biz Enes? Adamlar nerede?
Alt kata in, düz git falan.
Buradan mı düz gideyim?
Evet. Dur bakayım oradan.
Diyor çocuk o, çocuk odadan çıkmış, annesine atar yapıyor, kurabiye getirdi.
Beni takip edin.
Bu ne biçim kurabiye? <laughs> Falan. Gel. Düz git. Düz. Sağa dön. Bu ne biçim kurabiye lan? Hayır salak, oradan değil, içeri girip sağa dönecektin.
Çekimi sağa dönecektim.
<laughs> Evet.
Dur.
Milleti mal ettin lan. Bu da senin geri geldiğini görüyor, sonra dönüyor. <laughs> Excalibur otuz beş. Düz git.
Karşıda adam var. Hadi. İki kişi. Dur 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 dur. Senin tayfa arkanda yok. Geldiler.
Ne? Ha çabuk.
Arkanda tam.
Çat çat. Çıkamaz artık oradan.
Hücum. Oha ben ışınlandım ya.
Aha bir dakika, nereye gittiler lan? Aşağı indiler.
Alt kata indiler. Çabuk kovalayın onları. Kaçıyorlar.
Geldim ben.
Kaçıyorlar. Kapıdan çıktılar. Merdivenden aşağı iniyorlar.
Nerede? Aynen iki kişi. Birinde diamond kılıç. beş canı var ama adamın. Bir okluk canı var.
Bir okluk canım var.
Aynen. Bir adamın beş canı var. yedi oldu.
Lan ağzına tüküreyim.
Aşağı iniyorlar. O adamın canı full.
Artık değil. Benim de değil. Lan.
Evet, on, senin on beş var. Onun on yedi. Aşağıdaki adamın üç canı var.
Dur şuradan aşağı atlayalım o zaman.
Hatta iki. iki canı var o adamın. Bir okla ölür. Oha, Golden Apple yedi herhalde. dokuz canı oldu adamın birden.
Gebert bunu Baturay. Kill him.
Ölmüyor lan.
Onun değil, diğerinin Diamond kılıçının. beş canı var. Vuramıyorsunuz ki.
Ölümcül çatışma yapıyorsunuz lan adamlarla.
Ha iki canı var.
Siz dağın tepesindesiniz, adamlar aşağıda falan. Vursana oğlum adamı ha.
Ha vurdu.
Ha öldü.
Yine al Iron.
Diamond kılıcı var. Aynen.
Bak biri öndeki neydi? Nö Nöktr'a bak, hunharca koşuyor Diamond kılıcı.
<laughs> Adam geldi, adam geldi.
<laughs> İmanla, imanla kaçıyor.
<laughs>
İmanla koşuyor adam. Koş al Diamond kılıcı al, öldürürler seni.
Adam aldı. Diamond kılıcı orada. Diamond kılıcı orada kaldı.
Lan.
Bir de almıyor ha Diamond kılıcı. Dön aldı adam. Şey aldı. Where is my socket? O aldı.
Uf tamam.
Notstone paramparça etti adamı.
Ditmeçe de kaldım ama keşke
<coughs> Baturay, Baturay öldü.
Psiko, psikopat gibi diamond kılıcı arıyor.
keşke o kadar eşya
<laughs>
Direkt öldü.
atmasaydım lan bunlara. Baksana beni yiyecekler bunlar. <laughs>
Sen iron set aldın mı?
Gel Iron set var mı? Git iron set al yerden.
Nerede? Ha şurada mı?
Yerde. Adam aldı. Koş koş, pantolon var orada, al onu. Kask falan var.
Iron set at de yoksa seni yerim de.
İleride var, önde var, önünde var. Arkanda var, şimdi buraya attı iron seti.
Nereye? Buraya mı?
Evet.
Hadi lan otuz saniye var.
Aldı, arkandaki adam aldı herhalde. E, azıcık ileride şurada pantolon var. Önünde. Önünde pantolon var.
Tam bu bana yeter. Ha şurada. Hiç okum yok.
Hadi.
Aha tamam. Za. <laughs>
E, e, Excalibur.
<laughs> Herkes yalnız iron set, iron set, diamond kılıç falan.
Üstüme yürüyor lan bu.
Şu
Ha.
Excalibur.
nötro iron set altı kılıç.
E, e, Excalibur yirmi bir. Hadi göster gücünü.
<laughs>
Hadi.
<laughs> Geliyor. <laughs> Başladı.
Okum yok ya. Bana çekiyor bak, görüyor musun? Bana çekme. <laughs> Bana yap, bana vurmayın. Geri kaçıyorum.
D N çekti.
Heh tamam.
Ne oluyor lan, kime dalacağım?
Kapışın.
Şimdi ay
<laughs> Arkadan izle sen. <laughs> Dalma kimseye. Dırıt dırt dırıt dırt. Dırıt dırt dırıt. Aha patladı.
gel buraya.
Arkanda adam.
Aa vurdu.
Okla koşuyor imansız. yirmi canı var. Senin on beş.
O sıktır lan.
Oha öldürecek. Aa ye onu.
Abi direkt
<laughs> Excalibur otuz beş.
Lan!
Excalibur otuz beş.
<laughs> Ben Nox'tanı tutuyorum. <laughs> Çok çok imanla savaştı bu oyun.
Cafer. Aynen.
Siz orada beklerken gitti daldı falan. Oh Baturay alıyor.
Öldüm.
Hayır adam alıyor. Noxton! Noxton!
Kaç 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 canı var ya, kaç canı var onun?
Aa!
Atınç. Atınç Allah belanı ya. Canını söylesene oğlum, çok az canı kaldı biliyorum ya. Acayip az canı kaldı.
<laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşürüz.
Bye.
Hadi. One more night. Bir tane daha.
Tuş neydi lan?
Hadi.